Merhaba gençler, merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. İyi haftalar. Evet, uzun zamandır analizini yapmadığımız REEF Coin'in analizini yapacağız. Öncelikle belirtmeliyim ki burada yer alan konuşmalar, haberler tamamıyla benim piyasa analizimdir. Bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunu peşinden söyleyelim. Şimdi 3 tane senaryomuz var. İlk senaryomuz Ichimoku bulut sistemi 26 gün ötelenmiş. Yani 26 gün sonrasında olabilecekleri söyleyeceğiz. 50 günlük ötelenmiş hareket var. Ve yine 50 günlük ötelenmiş 3. senaryomuz var. Toplamda 3 senaryo üzerinden hareket edeceğiz. Öncelikle Ichimoku'ya baktığımızda Ichimoku'da 1 Mayıs'tan itibaren Reef'in düşen trend içine girdiğini görüyoruz. 2185'in Kijun-sen'de bir pivot bölgesi olduğunu, yani bu seviyenin altındaki hareketlerin tamamının düşen trendi, üstündeki hareketlerin ise çıkan trendi verdiğini görüyoruz. Ve şu anda da bir kırmızı bulutun, dev bir kırmızı bulutun altındayız. Bu coin için iyiye işaret değil. Onu ifade edelim. Şu anda Tenkan-sen'in 9 barlık hareketi aşağı yönlü hareket ediyor. Burada çok cılız bir hareket var. Bu da bize momentumuna baktığımızda daha iyi söyleyeceğiz ama güçlü bir hareket olmadığını söylüyor. 614 milyon 210 bin adetlik alsat yapılmış şu ana kadar. 864 milyon 81 bin adetlik de 21 günlük ortalaması var arkadaşlar. Evet, ortalaması zaten, gerçi burada hacim şu anda yüksek gibi görülüyor. Çünkü gece kapanışına kadar 800'ün üzerine çıkar. Ama demek ki çok uzun zamandır hacim düşük. Bir tek burada bir yükselme yapmış, ardından neredeyse buradakilerin 4-5 katını almış gibi görünüyor Reef. Evet, ötelenmiş hareketlere baktığımızda neler görebiliyoruz? Bunları bir sıralayalım. Burada hafif bir yükselme olabilir bugün. Ardından yarın bir düşüş, bir yatay trend var 16 Mayıs'a kadar. 16 Mayıs'tan 17 Mayıs'a kadar bir düşüş var. Sonra küçük bir çıkış 18 Mayıs'ta ve ardından 23 Mayıs'a kadar yatay trend oluşacak. Yatay trend içerisinde 3 ana harekette oluşabilir arkadaşlar. Nedir bu ana hareketler? Al, sat ve yatay.
Bunların her biri bir trade şeklidir. Şimdi buraya baktığımızda ayın 24'ünü görüyoruz. 24 Mayıs'ta çok küçük bir çıkış ve ardından seri düşüşler gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ki bu da 3 Haziran'a kadar devam edecek. Ondan sonra hafif bir yükselme olsa da Haziran ayı içerisinde düşüşüne devam edecek gibi görülüyor. Bu 26 gün ötelenmiş hareketin izahıydı. Ancak iş RSI'ye gelince burada vehametin şekli ortaya çıktı. Bakın 15 dakikalıkta sadece 45-68 gibi bir rakam var. Diğerlerinin tamamında neredeyse dip seviyelere yakın rakamlar görüyoruz ki bunlar yaklaşık 3 gündür düşerek devam ediyor. Burada gizli bir ayı formasyonu oluştuğunu görüyoruz. Aşağı yönlü 9 Mayıs'tan itibaren aşağı yönlü hareketli ortalamayı kesmiş. Hareketli ortalama rakamımız 39-31. 14 gün geriye gittiğimizde 39'luk bir hareket görüyoruz. Bakın nötr seviye 50'dir. 50'yi bile görememiş. Reef'in son zamanlardaki bu hareketleri gerçekten insanları zor durumda bıraktığı çok açık. Şurada bir hareket gözlemliyorum arkadaşlar. 12 Mayıs'tan itibaren yukarı yönlü bir tepki var. Eğer hareketli ortalama bu şekilde devam eder ise ve buradaki kırmızı çizgi, buradaki sarı çizgi aşağıdan yukarıyı keserse kestiği zaman diliminde yukarı yönlü bir çıkış gerçekleşebilir. Bu oranın ne olabileceğini ancak bize momentum ve FMI söyleyecek. Bakın momentuma baktığımızda eksi 27.06. Bunun 1-2 gün içinde oluşacağını düşünüyoruz. Ama geriye yönelik baktığımızda bakalım nereye kadar bakalım. Burada seviye nereden itibaren düşmüş? Şuradan itibaren düşmüş. 30 Nisan. Peki 30 Nisan'da da eksi 2.40'mış. Yani dolayısıyla buradaki momentum gücünün çok yüksek olmayacağını, bir kesişme olsa dahi burada sürükleyebilecek bir çıkış olamayacağını öngörebiliriz. FMI'ye baktığımızda, yani para akış indeksine baktığımızda 9 Mayıs'tan beri kırmızı kanalın tam üst seviyesinde yatay bir trend şeklinde gidiyor. Para ne aşağı ne yukarı kayıyor ama 41 seviyelerinde bu da kırmızı kanalın her an içine düşebilme riski var. Diğer grafiğe geçiyorum. Diğer grafikte 50 barlık hareket göreceğiz arkadaşlar.
Evet. Şimdi 50 barlık harekete baktığımızda öncelikle 16 Mayıs'a kadar bir düşüş var. Buradaki rakam 0.001767 gösteriyor. Yalnız bakın bu verdiğimiz rakam dinamik bir rakamdır. Yani yukarı aşağı oynayabilir. Şu anda ters bir hareket gelirse bu daha aşağılara kayabilir. Burada belli bir kanalı var. Ancak zaten şu anda Fibonacci kanalının da altına düşmüş durumda olacak o tarihte 16 Mayıs'ta. 16 Mayıs'tan sonra yukarı yönlü bir hareket yaparak 2200'lü seviyelere gelecek. Burada ikili tepe formasyonu var. Birinci tepe tamamlandıktan sonra 21 Mayıs'ta, 22 Mayıs'ta bir düşüş, ikinci tepe 24 Mayıs ve rakam 2270. Daha sonrasında sert bir düşüş geliyor. 28 Mayıs'ta 1998'i görecek. Ardından bir yükseliş 2116 ama ondan sonra görüldüğü üzere sert düşüşler devam edecek ki 4 Haziran'a kadar 29 Mayıs'ta 4 Haziran arasında yükseliş var ve bu seviyeler gerçekten Temmuz ayına kadar devam edecek, bunu söyleyelim. Buradaki rakamlar biraz can sıkıcı, onu söyleyelim. Evet, volüm osilatöre baktığımızda eksi 9.77, yani parasal olarak da ciddi bir kayıp söz konusu. Bu şartlar altında çıkabileceğini açıkçası ben düşünmüyorum. Heikin Ashi mum formasyonuna baktığımızda düşüşün aşağı yönlü olacağını gösteren emareler var. Kırmızı bir trend mumları ve altında uzayan gölgeler, yani fitiller aşağı yönlü gösteriyor. Bu da düşüşün devam edeceğini gösteriyor. Bu yeşil alan aşırı satış kanalına tekabül eder. Bunun içerisine girdiği zaman burayla burası arasında mutlak surette tepki alır. Bakın daha önce buralara girmiş ve tepki almış. Bakın daha önce girmiş, tepki almış. Zaten şu yükselişten sonra böyle anormal bir yükselişte görmüyoruz. Diyeceksiniz ki burada niye böyle sürekli yeşil yeşil? Halbuki bunların arasında kırmızı da var. Ama Heikin Ashi mum formasyonu bize aynı zamanda bir trend yönünde gösterir arkadaşlar. Evet. Şimdi burada yine diğer 50 barlık ötelenmiş hareketi göreceğiz. Düşüş hareketinin 10 Mayıs'tan itibaren başladığını ve bunun 30 Mayıs'a kadar devam edeceğini gösteren bir Elliott Wave dalgamız var. Bu birinci dalga arkadaşlar. Bu düşen bir dalga. İkinci dalga bir yükseliş dalgası 8 Haziran. Ondan sonra üçüncü dalga aşağı yönlü ve ciddi kıracak 23 Haziran'a kadar devam edecek. Bunu da söylemiş olalım.
Fiyat vermeyelim. Düşüşler biraz sert olacak gibi görünüyor. Burada her ne kadar long hafiften yukarı basılmış gibi görünse de çok güçlü değil. Çünkü momentumu gördük. Doğal olarak yukarı yönlü hareket ettiğinde burada long hareketinin de yukarıya bakacağı normal. Kırmızı aşağı bakıyorsa short hareketleri yok denecek kadar az, bilginiz olsun. Trendmetreye baktığımızda 5 parametremizin 4'ü kırmızı, biri yeşil yanıyor. Dolayısıyla da trendin net biçimde düşen bir trendde olduğunu görüyoruz. Wave trende, yani dalgalı trende baktığımızda ise 8 Mayıs'ta aşağı yönlü kırılım gerçekleştiğini ve halihazırda bu düşüşün devam ettiğini görüyoruz ki bu gördüğünüz şuradaki kırmızı kanal seviyesinin içerisine girerse aşırı satış bölgesine girecektir. O zaman işler daha da sarpa saracaktır. Evet, şu anda %62 oranında alım var, %38 satış var. Bugün için düşmeyeceği konusunda bir etiket var. Eğer bu etiket gece saat 3'e kadar burada durursa bugün için düşüş yok arkadaşlar. İkinci derecede pozitif bir hareket etiketidir. Onu söylemiş olalım. Ancak günlükte satış oranının %49 olduğunu görüyoruz. Balinaların olmadığını, tamamen negatif bir durumda al ve sat yapıldığını görüyoruz. Burada da satışların devam ettiğini ama çok güçlü satışlar gelmediğini görüyoruz. Bakın, aşırı satış kanalı içinde ama sarı çok güçlü satışlar olmadığını gösterir. Kırmızılar aşırı satıştır. Maviler ise aşırı alım seviyesini anlatır arkadaşlar. Evet, burada bullish komponente baktığımızda dip seviyede, yani yukarı yönlü çıkma şansı hiç yok. Andean osilatör bize net biçimde düşüşü öngörüyor arkadaşlar. Evet, Elliott Wave'e bakıyoruz. Elliott Wave'de kırmızı kanal içerisinde Fibonacci kırmızı kanal içerisinde olduğunu görüyoruz. Dün için burada düşüşün tamamlandığını, dünden itibaren artık bir yükseliş trendine girebileceğini gösteriyor ama buradan çıkmak o kadar kolay değil. Burası 1979'dan başlar, 1795'e kadar inen bir kanal. Bu kanaldan acilen kurtulması lazım. Buradan tepkisel bir alım görmüyorum açıkçası. Bu çok cılız bir hareket. %23.6'lık Fibonacci seviyesi bir tepki seviyesidir. Eğer 0.01979'un üzerinde hareket ederse gideceği hedef 0.02093'tür. Buradan tepki almasını beklerim.
Evet. Burada bulut yapımızın artık aşağı seviyelere doğru gelmekte olduğunu görüyoruz. Bir müddet sonra kırmızı hareketleri de burada görme ihtimalimiz var. Buradaki fiyat hareketli RSI'ye baktığımızda fiyat hareketli RSI'da aşağı yönlü 12 Mayıs'ta bir hareket yapmış. Şu anda hafiften yukarı doğru hareket yapsa da hiçbir şey ifade edecek durumda değil. Çünkü tamamen dibe doğru teğet gidiyor. Burada bir olumlu grafik yakmış. Ancak sadece buradaki hareket yeterli değil. Buradaki olumlu hareket buradaki şu çizginin üzerine çıkması gerekiyor. Buradaki yeşil bulutun ise buradaki gördüğünüz gri alana girmesi gerekiyor. Buradaki yeşil mumun devam edip 23.6'nın üzerinde hareket etmesi gerekiyor arkadaşlar. Evet, kripto sıcaklık seviyelerine baktığımızda şöyle bir listeye baktığımızda kırmızının daha ağırlıklı olduğunu görüyoruz ki bu da bize piyasanın aşağı yönlü bir trend oluştuğunu genel olarak. Evet, Bitcoin'i 62.775'lere getirdiler, bıraktılar. Binance üzerindeki hacim 1 milyar 830 milyon dolar. Burada genel rakamını da verebilirim. Yani birçok coin bu çıkışın ciddi bir çıkış olmadığını gösteriyor. Burada en güçlü çıkışı Pepe verdi ki benim beklediğim bir hareket olduğunu daha önce de ifade etmiştim arkadaşlar. Korku ve açgözlülük endeksinin, evet, şimdi buraya bakalım. Saat tabii 16.50 oldu. Amerikan borsaları açıldı. Şurayı bir refresh yapalım. Bakın bu gördüğünüz tablo şu anda Amerika üzerindeki Bitcoin ETF'lerin, spot ETF'lerin şirketlerini gösteriyor arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tam 11 tane şirket var. 11. şirket şu anda çalışmıyor anlaşılan. Çünkü sıfır bakiye. Gördüğünüz gibi burada %2.26'lara varan çıkışlar görüyoruz. Yani burada ETF tarafında pozitif bir durum söz konusu. Evet, 2 trilyon 242 milyarlık total hacim var. 39 milyar para girmiş ama bu kadar derinlik için çok iyi bir para sayılmaz. Kötünün iyisi diyelim. 1 trilyonda total 2'de var. Buraya da 12 milyar girmiş. Total 3'te 6 milyar para girmiş. 647 milyon dolar para var. 4.94 total Tether dominansı 5'in altındaki hareketler bize neyi gösterir?
Markette düşüş meydana geldiğini gösterir. Hatta 4'ün altındaki hareketler en idealidir. Eğer Tether dominans düşüyorsa market çıkar arkadaşlar. Bu da bir göstergedir. 55'in üzerinde tutunan Bitcoin dominansı iyi seviyelere gideceğini gösteriyor ama anlık kontra hareketlerden geriye geldiğini defalarca şahit olduk. Şu ana kadar ayı piyasasından çıktık diyemeyiz. Bir türlü 56'ları göremedi. 55 ile 62 arasında bir yerde doyuma ulaştığı zaman altların da 12 ile 20 seviyesi arasında olduğu bir yerde altların da rally yapacağını söyleyelim. Tabii onu yaptırırlarsa. Evet, mevcut piyasa eğilimine bakalım. Bir refresh yapalım. Demin 52 pozisyonunda alım vardı. Şu anda 50.75 oranında satış, 49.25 oranında alım var. Sürekli gelgitler yaşanıyor. Bunlar çok normal. Evet, büyük satışlara baktığımızda burada direkt kırmızıların ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Genelde kırmızı ağırlıklı yakın plandaki hareketlerde Bitcoin'de ciddi satışlar olduğunu görebiliyoruz. Evet. Anlık hareketlere bakalım. Bakın büyük oyuncuların olmadığını, satan tarafın %100 küçük yatırımcı olduğunu, sol tarafta ise şimdi çıktı orta ölçekli Yunus dediğimiz 500 bin lira civarında 500 bin dolarlık alışveriş yapabilecek güce sahip balıklar çıktı. Onu gördük ama ağırlık noktası tümüyle alımları yapan küçük emirler oluyor. 0.001935'te satışların, alışların yoğunlaştığını görüyoruz. Burada da satış yoğunluğunun bu bölgede toplandığını görüyoruz arkadaşlar. Şu anda genel olarak %59 civarında alım var. Evet, sağ tarafta da çıktı şu anda orta büyüklükteki balinaların. Evet, şimdi total marketlerde toplam short'un çok fazla olduğunu görüyoruz. Long'un daha yüksek olduğunu görüyoruz. 51 milyon 200 bin dolarlık bir long hareketi oluşmuş.
25 milyon 200 bin dolarlıkta short hareketinin likidite olduğunu burada net biçimde görüyoruz. Bunun toplamı yani yok olan paranın 76 milyon 300 bin dolar olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bunun 51.2 milyon doları long hareketindeki ağırlıklı olarak burası. Önce yukarı bastılar, ardından aşağı bastılar ki long hareketlerinde buradaki hareketten bitirdiler diyebiliriz. %33 oranında burada short hareketinde giden paralar var. 25.2 milyon dolar. Bunu zaten gördük. Burada da kripto işlem çiftleri var. Burada da balina hareketlerini görüyoruz. Tabi bunlar bakın 100 bin dolarda tuna balığı, 300 bin dolarda yunus, 500 bin dolarda köpek balığı, 1 milyon dolar ve üstündekilerin ise balina olduğunu ifade ediyor. Tabi burası Bitcoin'i gösteriyor arkadaşlar. Çünkü burada kayıtlı olmadığımız için bize Reef'i şu anda vermiyor. Yani bu balina hareketlerinin takip edildiği bir tablo. Çok eskiden kullanırdık. Tamamen en son şekli bu hale gelmiş. Evet, son olarak baktığımızda 62.500 civarında konsolide olduğunu görüyoruz. Buradan geri gelir mi? Açıkçası piyasanın yukarı çıkmak gibi bir niyetinin olduğunu ben burada görmüyorum genel olarak. Ama ayın 15'inden sonra ki zaten söyledik 15-16'sıydı yanılmıyorsam. Bitcoin analizini izlerseniz görürsünüz. Orada düşüşlerin başlayacağını söyleyelim. Ve herkese iyi günler dileyelim. Hoşça kalın.